Yönetim anlayışıyla ortaya koydukları maalesef yanlış politikalarla milletin desteğini arkasında göremeyen iktidar yine maalesef hepimizin kutsalına yine sarılmaya başladı. Bakıyorsunuz dün İstanbul Belediye Başkan adayı, iktidarın adayı kalkıyor, diyor ki bana İstanbul'u verin, İstanbul'u işte iktidar partisine verin, Filistin'e yardım edeyim diyor. Gazze'ye yardım edeyim diyor. Ya yazıktır, günahtır. Bu insanların maneviyatını, bu insanların kutsalını, bu insanların inançlarını, bu insanların hassas noktalarını bu kadar sömürmeye kimsenin hakkı yok. Yazıktır, yeter diyorum. Şefaat eden yiğit insanların, vatanına, bayrağına, devletine sadık olan insanların öz yurdundan tüm Türkiye'ye sesleniyorum. Yeter, yeter kardeşim. Her gün yüzlerce bebeğin kafasının koptuğu Gazze'ye herhangi bir yardımda bulunamayacaksın devlet olarak. İstanbul Belediyesi'ni kazandığın zaman yardım yapacağım diyorsun. Yakışıyor mu size bu? Geçen seçimde de ya Sisi ya Mursi demiştiniz. Orada da Mursi'yi kullanmıştınız. Ama gittiniz, Sisi'yle kucaklaştınız. Artık yeter. İnançlarımız, kutsalımız hepimiz için mübarektir ve dokunulmazdır. Ama sıkıştığın zaman, işin içinden çıkamadığın zaman, efendim inançlara, kutsal değerlerimize sarılmak ve onları istismar etmek bizim işimiz değil. Biz Deva Parti'yle bunu yapmayacağız. Biz inançlı insanlarız. Biz inançlarımızı elimizden geldiğince yaşamaya çalışırız. Ama bunu siyasette malzeme yapmayız değerli kardeşlerim. Yapabiliyorsan devlet olarak git, git Filistin'e yardımcı ol. Yapabiliyorsan yap. Gücün, kuvvetin, kudretin varsa git yardımcı ol. Bırak yardımcı olmayı. Her gün onlarca gemi güney limanlarımızdan İsrail'e kalkıyor, hareket ediyor, İsrail'e katkı veriyor değerli kardeşlerim. Bunları sizlere takip ediyorsunuz, biliyorsunuz değil mi? Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde onlarca defa bunu gündeme getirdik. Yapmayın dedik. İskenderun limanından, Mersin limanından İsrail'e yönlendirilen şu ticareti bir durdurun dedik. İsrail'in daha da güçlenmesine destek vermeyin dedik. Kalkıp da bir hükümet yetkilisi kalkıp da bizi tekzip edemedi, inkar edemedi, bir tane gemi kalkmıyor diyemedi arkadaşlar.